Ulusal dizinin böyle bir şeyi var. Bazen o hikayeye sadık kalmadığın yerler oluyor.
Hı hı.
Benim hiç sevmediğim bir şey bu. Orada korkmadan hani ne anlatıyorsak onu anlatmamız gerekiyor. Öyle ilerlemiyor. Bir yerden sonra ya işte bu çok tepki gördü, ya işte şöyle oldu, böyle oldu falan. Hayır abi, biz o karakteri oynuyoruz yani. O karakter neyse, yolculuğu neyse onu yapsın. Şimdi sen bu sefer seyircinin dediğini kale alıp yapmaya başladığında o zaman ben Mert olarak da etkileniyorum bundan.
Hı hı.
Ya ben Mert olarak kötü bir şey yani, aa ben hani Ferit'i böyle oynuyorum ama ben böyle biri değilime dönüyor.
Hı hı.
Çünkü buna gerçek bir kişi dahil olduğunda hikayenin dışında, Twitter'dan herhangi bir yorumda sonra şey oluyorsun böyle, karakteri iyiye döndürüyor mesela.
Hı hı.
Ben de iyi biri o şey yapmaya başlıyorum, öyle oynamaya başlıyorum.
Evet.
Sonra tamamen bütün yük benim sırtımda kalıyor yani.
Hı hı.
O zaman sanki ben aslında kötü biriymişim gibi, Ferit'i hep ben böyle yapmışım gibi ya da diğer karakterler için de böyle.
Hı hı.
Öyle olmaması gerekiyor.